Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsun?
Ya çok iyi, çok memnunum. Geçen ben burada şimdi staj yapacağım önümüzdeki ayda. E-Devlet'ten iki evrak istediler benden. Hemen 2 dakikada çıkardım ve onlara istediği evrakları gönderdim. Almanya'daki sıkıntı bu. Hani bu dijitalleşme dedik ya, yok orada. Hani halen her şey kağıt kalem üzeri yürüdüğü için. Mesela diyelim bir evrak isteyeceksin. Şeyini, isteğini gönderiyorsun, arıyorsun bu bana lazım diye. Mektupla oho 6-7 hafta sürüyor yani. Buradan bir dakikada aldığım şey orada 6-7 haftada alıyorum. Yani ondan bu Türkiye'yi bu konuda tebrik etmek istiyorum gerçekten.
Sosyal medyayı sence gençler verimli kullanabiliyor mu?
Bence vakitlerini çok boş şeyler arıyorlar. Yani tabii ki bu herkes için geçerli değil. Ama çoğu gençler gerçekten, hele bu TikTok bence bu yeni nesili mahvetti yani. Çok boş zamanlar kaybediyorlar. O zamanları başka şeylere değerlendirseler bence çok çok daha ileriye ve başarılı olabilirler düşünüyorum.
Yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Çok hoşuma gitti. Burada da Türk mühendislerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Zaten TOGG olsun değil sadece ben kendim de uçak mühendisliği okuduğum için arabayla çok hani hoşuma gitti. Model SUV modeli olan tarzı çok hoşuma gitti. Zaten tarz olarak bu yeni arabalara benzeyen bir şeydi. Yani yeni Mercedes'lerine bakarsanız SUV'lerine ondan hemen hemen aynı yani model olarak, içindeki tasarım olarak hoşuma gitti. Bir de en çok hoşuma giden zaten o dış kameralar. Artık yeni arabalarda o dış kameralar var. Hani ayna kullanmıyorlar. O da çok süper bir şey bence.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani buradan tekrar gene kendim uçak mühendisliği okuyorum. Ondan bu şeyi çok takip ettim. Hele ilk Azerbaycan Savaşı'nda Türk mühendislerini burada da gene tebrik etmek istiyorum. Kendim de bu dalda olduğum için çok güzel iş becerdiler. Yani gerçekten Avrupa'da İHA dediğimiz bu silahlara ondan önce medyada öldürücü bir silah olarak tanıtıyorlardı. Korkuyorlardı. Ama ne oldu? Şimdi Türkiye Ukrayna'ya yardım etti. Birdenbire o öldürücü silah barış silahı oldu. Adamların bakış açısı değişti tabii ki. Kendileri de şu an korktukları için İHA'lardan İHA üretimlerine başladılar ve yoğunluk vermeye başladılar. Ve Avrupa'da şunu görürsünüz, hiç Alman medyasında yani özellikle Almanya'da İHA'ları Türk İHA'larını konu etmezler. İnsanlara reklam etmeye çalışmazlar. Hep böyle gizlerler. Yani o da gösterir ki bu İHA'ların ne kadar kuvvetli ve güçlü olduğunu. Adamlar gerçekten yani korkuyorlar bu İHA'larımızdan.
Türkiye ile ilgili gurur duyduğun proje nedir?
Özellikle savunma sanayinde yani milli helikopterimizi ürettik. Gökbey olsun. Ondan sonra kendi yeni uçağımız oldu. İsmini Hürkuş. Hani bu Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde olsun ve tabii ki Bayraktar'ın ürettiği TB2 ve Akıncı olsun. Bunlarla gerçekten çok çok gurur duymak lazım. Çünkü bunlar Türkiye için çok çok büyük adımlar ve bizi ileride bunlar çok rahatlatacak. Şimdi de rahatlatmaya başladı ve bunları devam yaparsak inşallah Allah izin verirse de güzel olacak.